Arduino'da analogWrite komutuyla analog çıkış alabildiğimiz pinler şu işareti gördüğümüz 3, 5, 6, 9, 10, 11 nolu pinlerdir. Bu 6 adet pinden PWM yöntemiyle analog çıkış alabiliyoruz. Analog girişlerimiz burada. Arduino Uno'nun analog dijital çeviricisi 10 bitlik olduğu için buradaki bilgiyi 0-1023 arasındaki tam sayıya dönüştürüyor. Fakat Arduino içerisinde dijital analog dönüştürücü 8 bit olduğundan buradaki çıkışlarımız 0-255 arasında sayılarla biz buraya gönderdiğimiz 0-5 volt arasındaki elektriği görüyoruz. Yani analogmuş gibi davranıyor. Tam 256 adet bölüm yapabiliyor 0-5 volt arasındaki elektriği. Peki bunu nasıl yapıyor derseniz PWM yöntemiyle yapıyor. PWM yöntemi şu şekildedir. Şurası yani 0, dijital 0 dediğimiz 0, dijital lojik 1 dediğimiz ise 5 volttur. Biz bunu zamana bölerek bunların bir kısmında 5 volt, belli bir kısmında 0 volt vererek ortalama gerilimi değiştirebiliyoruz. Arduino'da bu saniyede 1 kHz'de bu işlemler gerçekleşiyor. Bu ayarlanabilir, değiştirilebilir. Fakat burada bu sıklıkta şuna bir periyot dersek periyodun ne kadar süresinde lojik 1, ne kadar süresinde lojik 0. Mesela şu örnekte bu iş süresinde %75'te 1, %25 kısımda 0 ise ve bu sürekli tekrar eden bir dalga ama ortalama gerilim yaklaşık 3.75 volt ediyor. Bunun için de analogWrite komutuyla 191 sayısını verdiğimizde bunu elde ediyoruz. AnalogWrite komutu iki tane değişken alıyor. Birincisi pin numarası. Bu bahsettiğimiz 6 adet pin. Bunlardan biri olacak. Yanında şu işaret olan pinler olmak zorunda. Diğeri ise 8 bitten dolayı 0-255 arasında bir sayı veriyoruz. O da bize 0-5 volt arasında bir elektrik olarak şu pinlerden çıkmış oluyor. Eğer mesela %50 %50 verirsek yaklaşık 2,5 volt çıkıyor. %20 lojik 1 seviyesinde, %80 lojik 0 seviyesinde kalırsa bu da 1 volt elde ediyor. Yani bu PWM tekniği bizim yapmamız gereken sadece 0-255 arasında sayı vererek çıkıştan 0-5 volt arasında elektrik almak.
Şimdi basit bir devre yapalım. LED'imizi 9 nolu PWM pinine bağladık. Bunu elektriğini değiştirerek 0-5 volt arasındaki gerilim değerini değiştirerek LED'in parlaklığını azaltalım, arttıralım. Kodumuzu inceleyelim. 9 nolu pini kullandık. PWM pinlerini çıkış olarak ayarlamaya gerek yoktur. Yani biz dijitalde pin mode komutunu kullanarak giriş mi çıkış mı bunu belirliyoruz. Ama analog girişte veya analog çıkışta bunları giriş ya da çıkış olarak ayarlamaya gerek yok. Burada bir for döngüsü yazdık. Bu for döngüsü 0'dan 255'e kadar beşer beşer arttırıyor PWM isimli değişkeni ve biz bunu 9 nolu pinden yazdırıyoruz. Yani burası 30 milisaniye aralıklarda sıfırdan başlayarak 255'e kadar artacak. Böylelikle buradaki gerilim sıfırdan 5 volta kadar artmış olacak ve üzerine artan gerilim oldukça LED'in parlaklığı artacak. Daha sonra 255'ten en yüksek değerden başlatıp sıfıra doğru beşer beşer azaltarak yine bunu burada gerilimini azaltarak LED'in parlaklığını azaltacağız. Simülasyonumuzu başlatalım. Evet, bakın parlaklık, LED'in parlaklığı arttı. Şimdi de azaldı. Yavaş yavaş artıyor, yavaş yavaş azalıyor. Buradaki süreleri 10-20 yaparak ya da gecikme sürelerini değiştirerek LED'in parlaklığının değiştiğini gözlemleyebilirsiniz.